Get rich fast with C S G O fast dot com. Promo code in the video description.
Smoke'unu gönderdi. Belledi sanırım o smoke'u. C T'ye smoke attılar. Ortaya flash hazır. Flash geldi. İkinci flash'ı da hazır. B'de bitirecekler anlaşılan. Imorr ilk karşılaşan oldu. Zertonic. Mayer'i vurdu. Imorr çok güzel bir headshot attı. Hızlı alıyorlar takası. üç kişi kaldık. Avantaj hala onlarda ama hala kazanabiliriz. Paz çok iyi döndü. İkinciyi de vurdu ama inanılmaz yardımlaştılar. Sona kalan oyuncumuz Engin. Bizim lehimize görünüyordu aslında bayağı bir. Fakat iyi sıkıştırdıklarını söyleyebiliriz. Engin smoke var. Kit'i yok. Nade'i de var. Eğer Dobbo'yu yakalarsa, fakat yakalayamadı. Tek yedi. Imorr Zeus da çok yakında bekliyor. Zertonik'i yakalayabilir. Imorr zamanında çıktı. Imorr yine formunda. Her zaman olduğu gibi. Zeus da killini aldı. Bu arada short'tan hareketlendiler. Güzel flash ama hala çok güzel short'u kestik. üçe iki pozisyon. <laughs> Dobbo! İnanılmaz vurdu Logic Man'i. Maçın başından beri çok avantajlı göründüğümüz roundları kaybediyoruz. O da bunlardan bir tanesi. ikiye iki durum. Paz, Scout, Imor Mac'ten boost yaptık. Imorr beklediği pozisyonu yakalayabilirse Smoke'a yakın Auron var. Fakat arabadaki Dobbo zaten canımızı yaktı. Imor'u vurdu. Son oyuncu Paz. Paz'ın da yerini biliyorlar. Aaron üstüne oynadı Paz'ın. Uzuna bir molotof geldi. Paz ortayı bekliyor. Hızlı oynayacaklar. Paz güzel info aldı bize ama oh, Imor'u smoke'tan kaybettik. Logic Man de öldü. Kaptan smoke'tan şansını denedi. İsabet ettiremedi. Yerden A W P'yi aldı. B tarafına çevirdiler. Paz tek başına kaldı. Orada çok zor olacak Paz'ın işi. Şu anda aşırı sakinler. Temiz oynuyorlar oyunu. Onu söyleyeyim. Temiz bir oyun var ama Engin beklenmeyen yerden geldi. Engin iki tane vurdu ve daha fazla yaşatmadılar. Paz sıkıştırmaya çalışacak. Tahmin ettiler. Paz zamanında geliyor. ikiye iki pozisyon. B'deki oyuncuları karşılayacak Paz. Yavaş yavaş Butters geliyor. İlk geleni vurdu ama çok hızlı aldılar takası. Teke tek pozisyonda kaldı kaptan. Kaptan biraz acele etti. Yavaş yavaş kontrollü gelmesi lazım ama beklemiyordu böyle bir hareketi. Maalesef beklemiyordu. Logic Man'de A W P var. Logic Man ıskalamadı short'u. Şimdi short'tan çıktılar. Devam edecekler. Israrcı davranıyorlar. Logic Man'i vurdular. Kaptan yardım etti. Kaptan iki kişiyi de vurdu. Sane sona kalan oyuncu ayağında patladı. Sane'in kırk yedi canı var. Engin peekledi, A W P'si düştü. Çift A W P oynayacağız zaten. Uzuna smoke attılar Molotov'u söndürmek için. Erkenden flashlar geldi. Uzun kontrolünü almaya çalışacaklar. Flashlarımızı attık, çıkacağız. Kör olduk. Onlar da atıyor. Biz de atıyoruz ama Logic Man ilk kill aldı. Engin ikisini de vurdu. Çok güzel line-up oldu. Zertionic ve Aaron kalıyor geriye. Imorr Imor'un ortayı vurması çok önemli. Çok rahatlatacak. Bizi short'a çıkarken yakaladı Zertion iki. Son oyuncu Aaron. Uzundaydı Logic Man de onu ıskalamadı. Infoyu aldık. Uzundaki hareketliği biliyoruz. Short'a flash pick gelecek. Birinci flash geldi. İkinci flash da geldi. Kaptan. Her şey ona bağlı ama kaptan alamadı kill'i. Uzunda birebir değişim oldu ama hala avantaj onlarda. Logic Man short ilk geleni vurdu. Logic Man tekrar pick, Butters'ı da vurdu. C T atlayanı duymuş olması lazım Logic'in. Flash yardımı var. Imor. Çok güzel zamanlama. Son oyuncu Sane. İkiye tek pozisyon. Hata yapmamak lazım. Logic'in canı az. Az flash'la yardım etti. Sane. Zamanı azaldığı için oynamak zorunda. Logic Man ıskaladı. Sane kontrollü geçecek. Logic Man'i gördü. Logic Man kaçmaya çalışıyor. Zaman çok az, muhtemelen yetmeyecek. Aynen öyle. Süre bitti ama yerden A W P almak için fırsatı oldu Sane'in. Şu Engin gitme oraya. Engin girme oraya. Yapma. Derken Logic Man'e de vurdular. Bu roundu kazanabilir K P I. Mayer. C T'den bayağı bir ses duydu. Dobbo'yu yakaladı. Şimdi C dört kurulacak. dörde üç pozisyon. Sane ıskalamadı. Evet, bu arada pazı da kaybettik. Mayer bir kişiyi yakaladı ama evet, zıplayanı gördü Sane. Paz onu bıraktı. Imor ilkini vurdu. Dobbo'yu vuran Paz oldu. Avantaj bizde. Kontrollü bir şekilde zoom'unu açtı. Geldi short'a. Imor'u kolundan yakaladı. İşte bu işimizi zorlaştırır. Paz gönderdi flash'ını. Short'tan almaya çalışacağız. Logic Sane'i vurdu. Mayer her şey ona bağlı. Mayer arabayı vurdu. Çok iyi oldu bu. Zertionix son oyuncuları ve isabetli bir nade. altı beş yaptık skoru. Çok. Evet, Logic Man uzunda yakaladı Zertionix'i. Ama çok fazla takas oldu ama hala biz avantajlıyız. dört kişiyiz. Logic Man Butters'ı da yakaladı. Bir Molotov. Hala yaşıyor Logic. Pozisyonunu bozmadı. Yukarıdan bir flash geldi. Molotov da geldi. Logic hala yaşıyordu ama artık daha fazla da yaşayamadı. Aaron. Aaron bunu da tahmin etmezsin bu arada ama ediyorsun işte. Hadi bunu da tahmin ettin. Helal olsun. Her şeyi biliyorsun. Bravo. Çok güzel. Son oyuncu Imor. Bomba kuruldu. Tamamdır. Okey. Hı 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 hı. Aynen. Evet. Hı hı. Hı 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 hı. Tamamdır. Kolay gelsin. Imor. Imor tünelden denedi. Hemen geri kaçıyor. Deagle'ı var. Tekrar pick. Çok güzel tek. Bir tane daha at Imor. Bir tane. Evet, Imor tekrar pick var. Dobbo'yu da vurdu. üçe üç pozisyon.
Engin geleni yakaladı Faysal'ın uzak mesafe kaçması lazım. Ardından bir flash ama çok güzel nade attılar. Çok güzel nade. Engin'i kaybettik. ikiye iki durumdayız ama short'a çıkmalarını engellemeye çalıştık. Onu da başaramadık. ikiye iki durum, yukarıdan bir flash. Mayer bu round'u kazanabilir mi? Zaman az, zaman çok az. Yerden hemen A P aldım. Mayer short'tan gelen ıskaladı. Aron üstüne yürüyor Mayer. Zamanı kullan Mayer. Kaptan, sevgili kaptanım. Ne olur zamanı kullan. Yalvarıyorum. Şu anda çok iyi gitmiyor gibi görünebilir. Ama dediğim gibi altı bizi paklar. Ama tabii ki adamın bu kadar rahat oynaması da bir tık sıkıntı bizim için. Bir tık. Çok değil. Biraz hissettiriyor. dörde üç durum. Tekrar peek. Onu da durdurdu. Sane sıfır ıska. Ee, ya, ne diyebiliriz ki arkadaşlar? İşte vur, vurunca olunca oluyor yani. Günü geldiğinde imorr bu hareketi yapıyor. Günün geldiğinde Logic Man yapıyor. Şu anda Sane'in yapası tuttu. Sıfır ıska. Tık tık tık. Maalesef canımızı yaktı. Bir rahatlık da seziyorum. Adamlar böyle bir... Evet, imorr. Orta flash peek geldi. Imorr onu yakalarsa çok güzel olacak. Entry aldık. Biraz sakinleşelim. Smoke'umuzu attık. Bir tık chill. Ama ısrarcıyız. B'ye gireceğiz. C dördü düşürdük. Yakalamaya çalışıyoruz B'deki oyuncuları. Ortada Mayer'i kaybettik. Devam ediyor Sane. İkinciyi de vurdu. Katliam oldu. Evet, imorr flashlarını gönderdi. Short'u erken yakaladık. Tamam. Sane öldü arkadaşlar. Logic Man uzunu bekliyor. Aaron pick'le biraz da bizim şansımız yaver gitsin. Evet. Logic Man Aaron'u vurdu. Butters da var uzunda. Onu da yakalarsak muazzam olacak bizim için. Rahat bir nefes alırız uzundaki Butters'ı vurursak. Yeri belli oldu Mayer. Hemen yardım etti. Geriye kalan oyuncular Zertonic, Dobbo. Imor short'tan gelen Dobbo'yu yakaladı. Zertonic son onu, onu o rahatlığı bozabilmek için dişimizi göstermemiz.
Son oyuncu.
Evet, bu arada short'a yakın geldiler. Erkenden ikili oyunda fight'ı kaybettik. Short'u kaybettik. Uzunu almaya çalışıyordu bu sefer. Uzunu alırsak belki uzundan kurabiliriz oyunu diye. Bir flash geldi. Logic Man'in smoke'u da var. Logic Man smoke hazırladı. Engin smoke hazırladı. Çift smoke'la geçmeye çalışacağız. Logic Man pikledi. Iska yok. Çok güzel. dörde üç pozisyon. Hala kazanılabilir. Kaptan doğru zamanda çıktı ortadan. Birinci vurdu. Kaptan ikinciye de döndü. İnanılmaz. Kaptan. İşte ihtiyacımız olan hareketler bunlar. Sane short'ta. Zertionic. üçe iki pozisyon. Avantajımız var kişi olarak. Bunu kullanmalıyız. B tarafına çevirmeye karar verdik. Zertionic pozisyonunu değiştirdi.
B'yi bıraktı. Ortaya geldi ama Mayer ne yazık ki oradan uzaklaşamadı. Short push. Haydi Engin, haydi Logic Man yaparsınız. Zertionik attı flash'ını. Tünelden gelen var. <laughs> Tüneli ıskalamadı Logic Man. Son oyuncu kapıda Zertionik. Molotov'tan girdi çılgın çocuk. on iki. Oyunumuz rahatlayacaktır. Imor S G almış. Çok sık göreceğimiz bir hareket değil. Çok iyi vurdu ama. Yine takasa çıktılar. Her zaman olduğu gibi. Her zaman olduğu gibi maçın başından beri. Sürekli takasa, sürekli takasa oynuyorlar. Yan yana oyunlar. B'ye bitirmek istiyoruz oyunu. B'ye gidersek aslında mükemmel olur ama Aaron inanılmaz bir pozisyon yakaladı. Aaron ilkini vurdu. Biz de takas aldık. üçe üç durumdayız. B push gelebilir şimdi ama Butters da anında müdahale. Çok iyi iletişimleri var. Yani şu round onu gösteriyor bize. Biri ölüyor, diğeri vuruyor. Biri ölüyor, diğeri vuruyor. Hep bir şekilde avantaj alıyorlar. Şu anda Zertionik arkamızdan geliyor. Hiç beklemiyoruz böyle bir hareket. Maalesef short'a çıkamadı mesela adam. Dümdüz. Hiç tereddüt yok. Mayer ilk flash'ı geldi. İkinci flash'ı geldi. Molotov side'e gönderecek ama çok kalabalığız. Fakat çok da hasar aldık. Geçişte zorlandık. İzin vermedi Butters. Mayer geldi. Mayer inanılmaz Mayer. Mayer neler yapıyorsun sen? İnanılmaz bir hakimiyet bu. Son oyuncu Zertionik. Kaptan. İkiye tek pozisyon. Muazzam bir performans kaptandan. Zertionik'in canı çok az. Gerçekten yerimde duramıyorum şu anda. Kaptan muazzam oynadı. Dördüncüyü de vurdu. İnanılmaz imza bir round. Sane Engin'i vurdu. C T'ye smoke attık. Molotov gönderdik. Logic Man attı flash'ını. İkinci flash'ı hazır. İkinciyi de gönderdi. Bir de Molotov gönderdi en arkaya. Logic. Şimdi o smoke'tan çıkabilir mi acaba? Imor. Imor zıplayarak girdi içeriye, adeta uçtu. üçe iki pozisyon. Kişi avantajını aldık. C dördü kuracağız. Skor on üç on. Bu roundu kazanırsak ekonomileri çok kötü durumda. Logic Man tünele bakacak. Sane kapıda. A W P'si var. Haydi bir Molotov geldi. Butters ses yapıyor. Hepimizin canı var. Sane Imor'u vurdu. Alabilecek miyiz? Takası çok kötü oldu bu Logic Man ikiye tek. Logic Man ilkini vurdu. Teke tek pozisyon. Logic ama maalesef bu roundu kaybediyoruz. Çok avantajlı.
Harcayacağız buraya girmek için.
Bakın Molotovlar gitti. Flashlar gitti. Smoke'lar gitti. Her şeyimizi kullandık mecburen. Çünkü nereden bileceğiz böyle bir hareket yapacaklarını. Engin lurk'te. Engin ortada yakalandı. dört kişi kaldık. beşe dört. Retake yapacaklar. Butters short'tan geliyor. Logic Man. Ah ah, hiçbir şey istediğimiz gibi olmadı. Imor short'ta.
Molotov geldi. Short'a flash geldi. Flash peek yapacağız. Butters, ona da izin vermediler. Hiçbir şeye izin vermiyorlar arkadaşlar şu anda. Ben böyle bir stil görmedim. Yani haritayı bu kadar aktif Molotof'umuz çıktı.
İlk Molotov.
Smoke çıktı. Flash'ı da gönderdi Logic Man. Şimdi geçmeye çalışacağız. Sane ilk peek'i aldı. Tekrar geri çekildi. Sıkıştırmaya çalıştık. Neyse ki imorr agresif yaptı orada. dörde dört durum. Ortada yakalanan Engin var. Retake'e girerken yine sayıca üstün girecekler. Fakat Aaron'un da canının az olduğunu söyleyelim. Butters uzunu bekliyor. Lurk olma ihtimaline karşılık. Flash'ı hazır. Flash'ı gönderdi. Mükemmel bir flash gerçekten. Muazzam. Son zamanlarda gördüğümüz en güzel flash'tı. Logic Man Dobo'yu ıskalamadı. Uzunda bir oyuncu daha var. Flash geldi. Ezber sıktı Logic Man, ikinciyi de vurdu. Tekrar pikle Logic. Ona da isabet var ama öldüremedi. üçe iki silahları kaçıracaklar. Mayer. Aaron'un kaçır. Aaron atabilir. Başka molotofları yok. Uzundan oynamayı tercih ettik. Uzundan geçtik. Short'ta hala Sane var. Butters neydi isabetli. Short kontrolünü aldılar. Engin yandı. Round'un başından beri Sane'e kilitlendiğimize göre kötü haber geldi arkadaşlar. Maalesef kötü haber sanırım geldi. Aha, Butters'a geçti. Vallahi değişti. Acaba, acaba üçe beş. Paz. Hızlı takas. Ama maalesef Logic Man'i de vurdular. Kaptanımız tek başına kaldı. Evet. Butters belki vurduğunun bile farkında değil arkadaşlar. Evet, böylece on altı on iki skorla